Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle sirke süzümü videosu paylaşacağım. Sirke nasıl süzülür, anası nasıl saklanır, sirkemizi nasıl muhafaza ederiz ve sirkenin aktif olup olmadığını, sirkenin olup olmadığını nasıl anlarız? Bu sorulara yanıt vermek istedim bu videomda ve zaten sirkelerimi ne zaman süzeceğim, anasının oluşup oluşmadığı, nasıl saklandığı, bunlar çok sorulan sorulardı. Hemen sizlerle böyle kısa bir videoda hepsini derleyip toparladım. Yine aklınıza takılan sorular olursa yorumlara yazıp bana istediğiniz soruyu sorabilirsiniz. Buyurun videoya geçelim. İyi seyirler dilerim. Evet, şimdi büyük şişemi, 5 litrelik şişemi açıyorum. Oradaki ana çökmüştü. Sirke anam çöktüğü için artık süzüme hazırdı. Biraz fazla kalınlaştığı için çıkartmakta zorlanıyorum ama hiçbir şekilde bölünmeden rahatlıkla çıkardım ve temiz genişçe bir kavanozun içerisine yerleştireceğim. Diğerini de anasını aynı şekilde bu kavanozun içerisine yerleştireceğim ve biraz sonra süzeceğimiz sirkeden üzerini geçecek kadar ilave edeceğim. Sirke ne zaman süzülür? Hemen o soruya cevap vermek istiyorum. 3 ay dolması gerekiyor. Meyvemizi dibe çöktükten sonra 3 ay dolması gerekiyor. 3 ay sonrasında üzerinde ana oluşmuşsa o ananın çökmesi beklenir. Çöktükten sonra rahatlıkla böyle süzebilirsiniz. Bakın ben 2 kat tülbent serdim. Ben bu tülbenti her zaman yine sirkelerimi süzerken kullanıyorum. Bu da ikinci sirkemin anası. O da epey bir kalınlaşmış. Onu da aynı şekilde süzeceğim. Ben bir miktar akıttıktan sonra böyle şişenin dibinde bir miktar sirkeyle meyveleri böyle iyice sıkarak, yoğurarak bütün özünü çıkarıyorum. Bu işlemi en başta kurarken alıçları kırarak da yapabilirsiniz. Ben alıç sirkemi süzüyorum. Bu arada zaten başta da görmüştünüz hangi meyve olduğunu. Alıçlar biraz sert oluyorlar. Dediğim gibi başta kurarken isterseniz çekiç ya da taş, temiz bir taş yardımıyla kırabilirsiniz. Ama bütün attığınızda da böyle yoğurduğunuzda rahatlıkla parçalanıyor. Ve çok güzel kokusu ve tadı oluyor. Kırmadığınız zaman tadı olmaz. Sadece elma tadı alırsınız diyorlar ama gerçekten mis gibi alıç kokuyor. Mis gibi alıç tadı var. Hiçbir şekilde alıçtan feragat etmeden faydalanıyoruz. Zaten sonunda da sirkenin nasıl aktif olduğunu göstermek istiyorum. Tülbente koyduğum meyve posalarını şöyle güzelce sıkıyorum. Bütün suyunu alıyorum ve bu posayı bahçemde değerlendiriyorum. Bahçeme çiçeklerin ve ağaçların diplerine dökerek gübre olarak faydalanıyorum. Dilerseniz sizler bir miktar su ekleyerek temizlik sirkesi olarak kullanabilir ya da bebeklerinizin banyo suyuna bir miktar ekleyebilirsiniz.
Sirkeme bir miktar kaya tuzu ilave ettim. Bu kaya tuzunu ilave etmemin sebebi mineral açısından zengin olması. Bir miktar ilave edip şöyle güzelce bir karıştırdıktan sonra artık sirkemi şişelere boşaltıyorum. Sirke bu ilk 20 gün boyunca alkolleşiyor. Daha sonrasında kesinlikle alkolleşme olmuyor. Sirke artık sirkedir. Tekrar alkolleşme yaşamazsanız tuzu alkolleşme olmasın diye eklemiyoruz. Tamamen mineralleri açısından ekliyoruz. Şişelerimi kapak boğumuna kadar dolduracağım ve sıkı sıkı kapaklarını kapatıp kilere kaldıracağım. Şişelerimi doldurdum ve kapaklarını sıkı sıkı kapattım. Kapak boşluklarını da şöyle yine tekrar göstereyim sizlere ve sirke anamı nasıl sakladığıma geleyim. Bakın genişçe bir kaba koydum. Çünkü kalınlar. Üçüncü sirkemi de süzdükten sonra o anayı da içine ilave edeceğim. Sirke anasının üzerine geçecek kadar sirke ilave ediyorum. Bu süzmüş olduğumuz alıç sirkesinden ilave ediyoruz. Ve kapağını sıkı sıkı kapatıp yine kilerde sirkelerimin yanında muhafaza ediyorum. Eviniz sıcaksa dolapta muhafaza edebilirsiniz ama ben dediğim gibi kilerim serin olduğu için kilerde muhafaza ediyorum. İstediğiniz zaman sirke yapımında kullanabilirsiniz ve hemen sizlere sirkemin nasıl aktif olduğunu göstermek istiyorum. Şöyle ufak bir kepçeyle 1-2 yemek kaşığı kadar sirke aldım bir kabın içerisine ve çay kaşığının ucuyla karbonat ekledim. Bakın nasıl kabarıyor, nasıl aktif oluyor. İşte bu şekilde oluyorsa sirkeniz olmuş demektir. Zaten kokusundan ve tadından belli sirke oldu. Bir de bu şekilde dediğim gibi aktif olursa sirkeniz tamamdır. Şöyle arada bir bakın kapı sallıyorum. Bulunduğu kapta hala aktif oluyorlar. İlk döktüğüm gibi aynı şekilde aktif haldeler. Gayet güzel bir şekilde sirkem olmuş. Analarım güzeller, sirkem muhteşem lezzetli. Umarım sizler de bu tarifi dener ve beğenirsiniz. Umarım sorularınıza cevap bulmuşsunuzdur. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.